7K Dijital İpekbaskı.com ve Bursa Dijital Tekstil.com olarak Bursa'daki fabrikamızda baskısını yapmış olduğumuz kumaşlarımızı ve baskı kalitemizi tanıtmaktayız. Görmüş olduğunuz kumaş polyester bir üründür. Kesik elyaf olarak geçmektedir. Polyesterin yumuşatılmış halidir. Gayet yumuşak bir dokusu vardır. Yakından baktığımızda kumaş dokusu bu şekildedir. Modal kumaşlara benzemektedir yumuşaklık açısından. Fakat dediğim gibi polyester bir ürün. Işığa tuttuğumuzda arka geçiş oranı iki kumaş içinde göstermek gerekirse bu şekilde. Renklerin arka geçiş oranı bu şekilde. Görmüş olduğunuz iki ürünümüzün de kenar dikişleri İtalyan makine dikişidir. Bu ürünümüzle eşarp, şal, fular, mendil, bandana, metraj baskısı alabilirsiniz. Her türlü sorunuz için 0506 812 27 40'tan WhatsApp, SMS ve telefonla bize ulaşabilirsiniz.